Arkadaşlar ilk öncelikle nasıl indiririz Raidcall onu göstereceğim. Yukarı www.raidcall.com.ru yazalım ve girelim. Girdikten sonra yukarıda sarı bir şey var gördüğünüz gibi. Oraya tıklayalım. Orası indirme yeri. Sonradan burada turuncu gördüğünüz şeye tıklayalım. Ve inecektir yani. Ben de video çektiğim için kasıyor yani. Kasıyor dediğim yani hemen olmuyor. Ben de zaten indirdikten sonra biraz bekletiyor yani. Bu inene kadar bekleyelim arkadaşlar. Kayıt nasıl olunacak? Burada sarı bir şey gördüğünüz gibi şurası Perneçi gibi, oraya girelim kayıt olmak için. Ve şuraya herhangi bir isim girmemiz lazım. Kayıta girerken bu aklınızda olacak. İlk de bunu gireceksiniz. Mesela Haydar Loke gibi. Haydar Loko Loke gibi. Sizde herhangi bir şey olabilir, aklınızda olacak. Ama burada okeylemesi lazım. Burada gördüğünüz gibi yeşil bir okey olması lazım. Burada herhangi bir nick yani şunun gibi ya da başka bir şey tek isimde yazabilirsiniz. Bir yere gideceğiniz zaman görünecek bir şey. Arkadaşlar buraya da pasaport yazıyorsunuz tabii ki de. Sizin aklınızdan herhangi bir şey işte. Herhangi bir. Aşağıda şifre yazıyoruz. Aşağıda şifre. Sonra şuraya iki tane kutucuk bırakın. Buraya devamlı şifrenizi kayıt, adınızı kayıt yapar. Sonra şuraya yere basın ve açılacaktır. Ben de şu anda kayıtlı giriş var şu anda. Ben de Türkçe birçok yer. Sizde Rusça olacaktır. Benim yanıma gelenler Türkçe yapacağım zaten. Buraya size birisi IP verdiği zaman şuraya IP gireceksiniz. Mesela 94, 96, 261 gibi. Buraya enterlayacaksınız ve buraya geleceksiniz. Herhangi bir yer. Burada odalar falan olacaksınız. Zaten sonradan birisi size dediğinizde size öğretecek zaten o kişi kim çağırdıysa. Gördüğünüz gibi buraya yazacaksınız birisi IP verdiğinde. Enterlayacaksınız buraya yazıp. Arkadaşlar bu kadar. Anlamadığınız yer olursa beni bu IP'den bulabilirsiniz yardım için. 94 96 261.